Aynen o, aynen kanka ya. Sürekli konuş konuş konuş, hiçbir şey öğretmiyorlar. Bir de mal mal konuşuyorlar.
Aynen ya. Kanka al sana bir şey vereceğim.
Abi karnım da aç, versene.
Kanka al kalem.
Karnım aç diyorum, çocuk bana kalem veriyor.
Al kalem. Kanka yemekhaneden ye. Gerizekalı mısın?
Aynen gel.
Zırrrr. Kanka gel dersin.
Abi ya dersi.
10 dakika daha geç kalırlarsa
Derse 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 derse. Hocam geç kalmadık. Geç kalmadık.
Hocam bu sefer geç kalmadı.
Yes, geç kalmadık. Geç kalmadık.
aferin size, aferin size. Bir de bana vurmayı keserseniz güzel olur.
Hocam Deniz arkadaşımız vuruyor.
Geç kalmadık.
Severken öldürenlerdesiniz.
<laughs> Tamam hadi oturayım. Ayıp.
Kanka kapıyı kapat.
Kapıyı kapatır mısınız arkadaşlar?
Kanka kapıya.
Kapattım hocam.
Kapattım ben, kapattım.
Şimdiki dersimiz bilgisayar sınıfı. <laughs>
Burada. <laughs> Seni tebrik ediyorum hocam. <laughs> Hocam siz salak mısınız?
Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Şimdiki dersimiz bilgisayar dersi.
Futbol oynayabilir miyiz?
Hayır, futbol oynayamaz.
Neden?
Bilgisayar dersi.
Hocam bilgisayar sınıfına gidelim mi?
Bilgisayar sınıfına gideceğiz.
Tamam öğretmenim.
Hadi gidelim.
Tamam.
Deniz kanka cıvıtmadan gel.
Tamam kanka, cıvıtmayı severim.
Tek sıra halinde giderseniz sevineceğim.
Hayır gitmeyeceğiz.
Deniz gel yanıma otur kanka.
Şu an ben gidemiyorum.
Kanka zaten bilgisayarları anası kaymış ya. Abi bilgisayarı bozdun. Bilgisayarı bozdun. Tamam düzelttim, sıkıntı yok.
Kanka otur gel.
Tamam, oturamıyorum.
Yanıma otur.
Oturmakta problemim var.
Hocam neredesiniz?
Hocam, hoca yok.
Hocanız
Hoca yok kanka, hadi gidelim. Hoca nerede?
Geliyorum arkadaşlar. Okulun tabelaları değişmiş.
Aa, biz nasıl vuruyorsunuz? Gelin lan buraya. Ne vuruyorsun?
Siz gördünüz.
Hocam Deniz arkadaşımız bana vuruyor.
O da bana vurdu.
Arkadaşlar düzgün durun.
Hocam vuruyor.
<laughs>
Hocam vuruyor değil mi bunu?
Düzgün durun.
Tüm bilgisayarların üstüne basacağım.
Arkadaşlar beni rahatsız etmek yok ders sırasında.
Tamam hadi. Hadi ben bir şeyler öğreneceğim.
Hocam ne yapacağız bugün, ne yapacağız?
Aynen.
Bugün arkadaşlar çok eğleneceğiniz bir aktivite
Kanka otur, göremiyorum.
Tamam.
yapacağız. Bugün bilgisayardan oyun oynayacağız.
Yes!
Yes.
Ama saçma sapan oyunlar oynamayacağız.
Tamam.
Eğitici oyunlar oynayacağız.
Ben Call of Duty oynayacağım. Hadi vur vur, öldüreceğim öldüreceğim, haydi.
O oyunu çok merak
Neyse oyun kapandı. Neyse hocam ne dediniz?
Anam bir şey oldu. Hocam bana mesaj geldi.
Şimdi tamam.
Ben de bakacağım senin ben.
Facebook'uma bakıyorum öğretmenim, bir dakika. Maillerimi kontrol ediyorum.
Tamam. Ama bir daha olmasın.
Hocam bir şey sakatlanı. Fen öğretmenimizden mesaj gelmiş.
Demeyecekmiş de.
Hocam ben de sosyal öğretmenine baktım. Bir şeyler olmuş. Ne olmuş ben de yazmadım.
Ya öğretmenim bütün hocalar hastalanmış. Şimdiki şey dur şu. Antivirüs diye bir şey var ya öğretmenim. Durun araştırayım göstereyim size. Gelin öğretmenim açtım bak.
Aynen gelin öğretmenim. Ben de antivirüsü yükleyecek programı aç. Gelin.
Antivirüs.
Gelin. Ben bir şey bakabilir miyim hocam?
İyi olursa sevinirim.
Şu şeyde
Wow, elimde bir şeyler var adamın.
Gel.
Hocam sizin yerine oynayın.
öğretmenim bakın işte antivirüs böyle bir şey.
Çok çirkin mi?
Ne yaptınız hocam?
Bilgisayarı kapattım. <laughs> Çok çirkinmiş. Açtım.
Hı.
Açılıyor.
Masaüstü.
Hocam niye kapatıyorsunuz ya?
Tamam.
Arkadaşım niye vuruyorsun bana? Yeter artık.
Hocam sopanızı vereceğim size. Alın sopanız. Sopanızı buldum. Yerdeydi.
Hocam yerinize geçebilirsiniz tamam.
Fen öğretmeniniz için üzüldüm ama sosyal öğretmeninizi sevmiyordum zaten.
Peki bir...
Öğretmenim gece olmuş yatakhanelere gidelim mi?
Bu kadar çalıştığınız yeter arkadaşlar.
Öğretmenim, öğretmenim bir şey söylemek istiyorum. Öğretmenim
Gidebilirsiniz.
Kanka gel ya.
niye futbol sahasında bir koyun var?
Ya kanka kendileri giriyorlar. Kapıyı kapat gel kanka.
Hocam sizi burada bırakıyorum.
Çıkamıyorum.
Kanka Ahmet'in yatağına yatacağım.
<laughs> Ben de toprağın yatağına yatacağım yani senin.
Salak. Ya hayır kanka. Bir dakika kafamızı çarpmayacağımız bir yatağa yatalım. Ben Burak Deniz'inkine yatacağım.
Ben vallahi kafamı çarpacağım.
Kanka gel yanıma gel. Kafamızı çarpma.
Abi ben buraya yatmak istiyorum.
Abi kafamızı çarpma.
Ben çarpmak istiyorum.
Lan Yiğitcan'ın yerine yattın salak.
<laughs> Of, ondan nefret ediyorum, yatmam iyi oldu.
Niye oğlum ben çok seviyorum. Hocam yatacak mısınız?
Aynen yatmayı düşünüyor musunuz?
Yatacağım, şurayı kilitleyeyim arkadaşım.
Hocam kilitleme diye bir şey yok bu okulda. Kafanız mı güzel? Hadi be uykum geldi hocam ya. Bir gelmediniz. Ben bir hocaya bakıyorum anan. Heh, tam kendime geldim. Kendime geldim. Karnım uyuyormuşum zaten.
Arkadaşlar ben de bu aralar biraz unutkanlık var da öğretmenler yatakhanesi neredeydi?
He?
Hocam bir dakika.
Hocam gelin size göstereyim.
İkinci kattaydı değil mi?
Neredesiniz? Gelin hocam gelin.
İkinci kata gelin öğretmenim.
Gelin gel. Hocam gelin biraz hızlı olun. Yani doğal olarak yürümeyin.
En sonda öğretmenim.
Tamam yavrum.
Biraz hızlı olun. Çok yavaşsınız hocam. Niye böylesiniz?
Burak Deniz.
Bilmiyorum.
Cem Aslan.
Hocam gelin. Bura kızlar tuvaletiymiş. Gelin hocam bura.
Geliyorum. Ben şu an zıplaya zıplaya geliyorum.
Nerede bu arada?
Çok hızlıyım.
Gelin burası yatakhane.
Girme yavrum.
Hocam niye domalarak yürüyorsunuz?
Hadi sizi, hadi girin. <laughs> Ne vuruyorsunuz hocam?
Çok şımarıyorsun çünkü.
Aa, hocam dövmeyin beni hocam. Hocam kanka dövüyor.
Git yatağına yat.
Seni buraya kilitleyeceğim.
Neyin kafası lan sen göt.
<laughs> Ben kaçıyorum. Abi ya ne yaptım? Uyuyacağım. Uyudum. Kanka beni kurtar.
Kim geldi bize?
Ela vela vel vela çıtır çıtır çıtare.
Abi çıktım. Abi çık, abi çık, abi çık. Tutuyorum ha. Çık, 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 çık.
Hocam.
Hocam yardım edeyim mi?
Sakat.
Çaplak.
Helal.
Hocam. Kanka.
Kanka çatıya çıktım helal.
Helal sana.
Yemekhaneye gidelim ya.
Ya kanka çok tuvaletim geldi. Kızlarıma ve erkeklerime gitsem. Ay. Abi çok tuvaletim geldi.
Karnım.
Abi.
Bir tuvalete gidelim ilk önce de. Ana.
Arkadaşlar, beni duyabiliyor musun?
Hocam sizi gayet iyi duyuyorum. Hadi.
Toprak Arda'cığım, bugünkü ders
Ben.
Ula!
Hocam bir tuvalete girsem öyle söyleseniz.
Atlayamadım hocam. Aynen hocam ya.
aşağıdaki şey sınıfına gelin.
Yemekhane. Çıkın hocam, yemek yiyeceğiz ya, biraz rahat olun.
Önce
Karnım aç benim.
yemek yiyin, sonra kimya sınıfına gelin.
Hocam ben
Nerede yemekhane?
yemek.
Yiyin, sonra bilgisayar sınıfına gelin.
Ya Deniz yemeğimi niye yedin ya?
Teşekkür ederim kantinci abi. Alın. Dostum neredesin? Karnın aç mı? Anam içime girdin.
Orada speaker nasıl açılıyor?
Hadi gel.
Arda.
Ders sınıfında değil. Hoca nerede?
Kimya sınıfına gir.
Hocam niye siz girmiyorsunuz da çubukla etrafa dolaşıyorsunuz?
Eve girmişsin, telefonunu almışsın, şarj aletini almışsın. Niye üzerini değiştirmedin anneciğim?
Kimya sınıfına gelin.
Çantanda. Ama giyinmiyorsun.
Hoppa. Hocam ben sizin yanınızda oturabilir miyim?
Otur hadi bakalım.
Ay çok güzel.
Şimdi
Lan. Deniz mi aldı?
öncelikle
Dostum gel.
şu önünüzde duran
Ya ayırtmıştım o kadar. Geri zekalı mısın sen ya?
Dostum kantinciye yemek ver dedim.
eşyaları var.
Ben de yemek verir misin dedim. O da bana bunu verdi.
Deniz ya. Yemeğimi niye yedi?
Kantinci bana verdi. Benim suçum mu?
Arkadaşlar küfür etmeyin.
O ne diyor hocam, ben etmiyorum.
Hocam şerefsiz yemeğimi yemiş ya.
Hocaya ne vuruyorsun?
Sus lan.
Tutmuyorum lan, ne yapacağım?
Kavga etmesin yeter artık.
Ya! Bu tatlı.
Ya.
Kavga etmesin yeter artık.
Tamam.
Ya hocam vuruyor ya.
Hocam öleceğim.
Hocam döverim bak ben.
<laughs>
Kavga etmeyin yeter artık. İkiniz de çıkın. Cezalısınız. Mumya yok size bugün.
Tamam biz bedene.
Benim ne suçum var ya?
Hocam biz bedene çıkacağız.
Hayır.
Eminim.
Gidin kitap okuyun.
Tamam hocam, kitap okumaya gidiyorum.
Şerefsiz. Ben okuldan gidiyorum.
Yalancı. Okuldan gidersen bir daha dönemezsin.
Sokuk okul.
Gel buraya.
Çoktan gittim.
Dur dur çekme.
Oo.